MasterChef Nigar'dan ayakta alkışlanacak hareket. Bakın neden herkes onu tebrik etti. Elenmesine rağmen neden bu kadar destek gördü? Herkesi sevindiren ve Nigar'ın asıl karakterini ortaya koyan olay gerçekte ne oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sence Nigar bu hafta elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen yarışmacı yaptığı büyük hata sebebiyle Nigar oldu. Fakat elenmesine rağmen herkesten alkış gören ve herkesin saygı duyduğu Nigar bakın ne hareket yaptı da bunları kazandı. Bildiğimiz gibi Nigar yemeğinde çok büyük bir hata yaptı. Tüm arkadaşları 20'li puan almasına rağmen kendisi 0 puan almıştı. Onun için yapılacak tek bir şey ikinci turda bir arkadaşının yemeği maalesef ki çıkartamamasıydı. Tabii ki böyle bir durum yaşanmayınca Nigar elendi. Fakat herkes tarafından tebrik edilmesinin ve ayakta alkışlanmasının sebebi şuydu. Nigar'ın elenmesi kesindi ve kendisi de bunu biliyordu. Fakat bunu bilmesine rağmen son ana kadar en iyi yemeği çıkartabilmek için büyük bir savaş verdi. Diğer arkadaşlarından daha çok çalıştı. Eleneceğim diye kötü bir tabak çıkartmadı. Ataya saygı yemeğini güzel bir şekilde tamamlayabilmek için varını yoğunu ortaya koyarak gerçekten kanter içinde savaştığı için şefler ve arkadaşları tarafından büyük bir takdir topladı. Ve durum böyle olunca Nigar alkışlarla uğurlanmış oldu. Arkadaşım, sen Nigar'ın elenmesine sevindin mi? Ve sence Nigar'ın bu kadar tebrik edilmesini hak etti mi? Düşünceni yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.